Ey her şeyin sonunu ve sonucunu belirleyen Allah'ım! İşlerimi hayırla sonuçlandır. Hayatımı iyi bir kul olarak sonlandır. Mümin ve Müslüman olarak canımı al. Dünyadan ayrılırken üzüntü ve pişmanlıkla değil, sana kavuşmanın sevinciyle gitmeyi nasip et. Beni cennette sevdiklerimle, seni sevenlerle ve senin sevdiklerinle buluştur Allah'ım. Zulme uğramaktan ve zalim olmaktan sana sığınırım. Kul hakkı ile huzuruna gelmekten, insanların şikayetlerine konu olmaktan, kulların hukukunu çiğnemekten beni alıkoy Rabbim. Haksızlık yapanlara ortak ve taraftar olmaktan, zalimler arasında yer almaktan sana sığınırım. Bilerek haksızlık yapanları, hak yiyenleri, çiğnenen haklarımı sana havale ediyorum Rabbim. Sen en güzel vekil ve en güzel hesap görücüsün. Bilmeden haksızlık yapan, yaptığından pişman olanlara da hakkımı helal ediyorum. Bana ve tüm mümin kullarına merhametinle muamele et Rabbim. Amin.